Bak Neler Oldu kanalından herkese merhabalar, abone olursanız çok mutlu oluruz. Başrolünde Gizem Güneş'in de olduğu Adı Sevgi dizisi başladı ve dizide Elif karakterini oynayan Gizem Güneş kimdir, kaç yaşında merak ediliyor. Sizler de oyuncuyu seviyorsanız, beğenerek ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Gizem Güneş, 30 Kasım 1995 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. 27 yaşındadır, Marmara Üniversitesi Fransızca Öğretmenliği bölümünden mezundur. İlk oyunculuk deneyimini 2007 yılında rol aldığı Binbir Gece dizisi ile yaşamış, ardından İçimdeki Fırtına ve Kanatsız Kuşlar dizilerinde rol almıştır. Gizem Güneş en son Show TV ekranlarında yayınlanan Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinde Feride karakterine hayat vermiştir. Sesinde Aşk Var filmi ile de tanınmaktadır. Gizem Güneş, 1,71 metre boyunda, 52 kilo ve Yay burcudur. Oyuncuyu hakkındaki görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.